altı haftalık maceranın ikinci bölümüne hoş geldiniz şeflerim.
Hoş bulduk. <laughs> Nuri huşu içinde.
Sevgili izleyicimizin ilgisine çok teşekkür ediyoruz. Geçen tavuk kanadı bölümümüz ilk bölümüydü, KaçaOlsaYaparsın. Onu izlemeyenler hemen izlesin. Biz şu anda ikinci bölümü ilk bölümün yayınlanmasının hemen ardından çekiyoruz. Bakalım seyirci kazananı kimmiş? Onu bir görelim, sonra devam edelim. İzleyicilerimizin yorumlar aracılığıyla ilettiği oylarla geçtiğimiz bölümün seyirci kazananı Ferhat Şef oldu. Tebrikler Ferhat. Bu arada bu oyları sayan deli benim, bilginiz olsun.
Bu arada yani kendine de aslında birazcık zorluk çıkardın. Neden anket yapmadın? Bunu bir açıklamak ister misin?
Hiç zorluk, hiç zorluk çıkartmadım. Anket açmak YouTube'da geçen yaz kaldırıldı bu arada. Herkes kartlarda anket var zannediyor. O kaldırıldı arkadaşlar, onu unutun.
Vay arkadaş ya.
Öyle bir anket yok artık yani.
Evet.
Hiçbir videoda bulamazsınız onu.
Ayrıca çok da güzel şeyler yazmışsınız. Teşekkür ederiz.
Evet.
Yani yorumlar da değerli oluyor.
Aynen.
Bu arada sadece hani isim yazıp atanlar da tamam ama bir de onun yanında güzel yorumlar yapan arkadaşlar da var. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Çok çok aynen. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor, geldi. İşte kazan.
Haydi bakalım bu sefer sende.
O zaman kapağı
Kaldı beş topumuz.
Çok güzel sesi. Hadi bakalım kısmetimizde neler varmış bu hafta.
şöyle ucuz bir şey, az para harcayacağımız bir şey. Hop, çektim.
Tereyağsız, unsuz ne olur öyle şeyler olsun.
Ne bileyim, salata olur.
Heh.
Salata gerçi pahalı ya malzemesi.
Ay her şey pahalı ki ne söylesek pahalı zaten artık. Hadi bakalım.
Seyirciye mi göstereyim önce?
Sufle mi? Ne o?
Sufle yazıyor gerçekten.
Sufle mi?
Nereden gördün?
Anlamadım. Suf gördüm, suf.
Sufle ve tatlı. Bak yanına da not düşürmüş.
<laughs>
Aman ha, öyle tuzlu sufle de yapmayın.
İkinci bölümümüz sufle.
Bunun kreması şeyi var. Ne yapacağız?
Sufle
Çikolata.
Tabii ki en başta yüz elli liradan başladınız. Belli bir miktar harcadınız ilk bölümde. Şu anda kaldığınız yeri tekrardan hatırlatalım izleyicilerinize, izleyicilerimize. Hepimizin izleyicilerine. Yasemin, <laughs> senin yüz on altı lira kırk dört kuruşun var. Ferhat, senin de yüz on dokuz lira otuz sekiz kuruşun var.
işte bu.
Tepe tepe kullanın.
Bir şey söylemem lazım.
Buyurun.
Fırından çıktığı gibi sufle tüketilmesi gerekiyor biliyorsunuz, böyle şiş şiş oluyor. Önünüze geldiğinizde muhtemelen sönük olacaktır.
Herhalde şiş şiş oluyordur. Yani olmazsa olması gerekiyordu yani.
<laughs> Olması gerekiyor. <laughs> Böyle kabarık
Olmazsa diye.
Merak etmeyin.
kabarık güzel bir sufle.
Tadan arkadaşlarınız olarak zaten çekimi yapıyoruz. O yüzden nasıl kabardığını ve
Hı.
Ha.
nasıl sıcak olduğunu biliyoruzdur baştan.
Hı.
Endişeniz olmasın.
Tamam, ona göre yani dikkat edin.
Hadi bakalım ya.
Teşekkür ederiz.
Şimdi oturalım da bütçe hesaplayalım. <laughs> Karlı soğuk bir günde şansımıza sufle çıktı. Zor mu? Zor. Çünkü farklılaşması zor bir ürün ama Ferhat zorlanır mı? Zorlanmaz. Çünkü neden? Aklımda unsuz şahane bir muzlu sufle tarifi var. Onu yapacağım. Hem un maliyetinden düşeceğim. Ben bayağı uygun fiyata iyi bir sufle yaparım. Bir de güzel çikolata bulursam içine fındığımın olan fındığı ayıklarım. Muzun bir kısmı da beyazsa onu da güzel karamelize ettik mi bence şahane bir sunumla bu işi bitiririm. Az malzeme öz malzeme. Bakalım kaç para harcayacağız bilmiyorum ama ben az harcarım gibi geliyor Yasemin'den.
Hangi aromayla sufleyi yapıp nasıl zenginleştirebilirim ona bakacağım. Bir de yanına sos yapmayı planlıyorum. İkisinin uyumu önemli. Aklımda ya bir meyve aromalı veya meyvelerin kabuk aromalarıyla yaptığım bir sufle e, yapmak var ya da kahveli yapmayı planlıyorum. Yanına da ona göre bir sos yapmayı planlayacağım. Gidip bakalım, temel malzemeleri alalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
İyi bir alışveriş yaptım. Bakalım Yasemin ne yapmış? Ben bilmem. Ben kendime bakarım bugün. Anlaşıldı. Bu parayla çözülecek bu işler. Son haftaya doğru. Ha, kazanırız kazanmayız onu bilemem ama ben fiyatla, yani cebimde para kalsın istiyorum. O nedenle keyfim yerinde. Biraz üşüdük. Hadi gidelim ısınalım. Bence Yasemin daha gelmemiştir.
Minimumda harcamaya çalıştım elimden geldiğince. Ama ben güzel bir şey çıkaracağıma inanıyorum. Hadi gidelim içeriye.
Güzel alışveriş. Bak bugün keyifler yerinde. Çünkü istediğim tüm malzemeleri buldum ve iyi fiyata buldum. Birincisi muz çok önemliydi. Olgun muz bulmak önemliydi. Bir de kilosunu sekiz doksan beşten bulup şu üç güzel muza yaklaşık yarım kilo üç doksan iki verdim. Hızlıca bakıyorum, bitter çikolata üç yirmi beş, pudra şekerine iki doksan beş vermişim. Üzerine güzelce cilalayacağız. bir liraya bir tane böyle Hindistan cevizi çikolata. Tanesi bir doksan beşten iki tane mini tereyağım var. O da yaklaşık üç doksan tutmuş. En çok parayı yumurtaya verdik ama bir suflenin olmazsa olmazı yumurta altı on beş. Sos için ucuz süt kaç para? bir kırk beş süt. Başka ne var? elli bir kuruşa da limon var. Atladığım bir şey var mı? İçeride başka kimse yok. Birazcık baharatlarla da şenlendirdik mi bence muazzam bir sufle yapacağım.
Mini mini bir <laughs> alışveriş yaptım. dört yumurta aldım. Tanesi bir lira, dört liradan. Ee, küçük bir süt aldım. bir doksan sekiz. Tereyağı aldım. dört yetmiş yedi, seksen gram. Az bir şeycik yani altmış iki gram yok seksen gram kadar da un aldım. yirmi dokuz kuruş. Şekerli vanilin aldım. Bir paketi bir lira. Kahve aldım. Granül kahve. Bu da açık satılıyordu. otuz dört gram kadar almışım. Yine fazla aldım. Biraz da ben içerim. üç lira sıfır altı kuruş. Kahveli suflemi tatlandırmak, biraz kıtır katmak için de, e, sos yapmak için de badem içi aldım. Bu da yaklaşık altmış iki gram, dört doksan beş. Bu kadar. <laughs> Çık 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 çık.
Aa, hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi hop. Yanlış taktikle başlıyorum ya. Beni, beni yayından önce arkadaşlarımızdan biri etkiliyor hadi.
Evet.
Bir bir. Oh. Ne canım.
Aa!
Ben bugün bu tarafı seçiyorum.
Tamam. Ee, seçim senin.
O zaman evet, sen de burada.
Güzel bölüm ya. Bak sufle yapalım. Böyle sakin sakin.
Aynen, güzel, eğlence. Ben de böyle bir küçük alanda çalışmak istedim bugün. Bu tarafta olur.
Tamam hadi gel, ben o tarafa geçiyorum. Muz, şeker, yumurta. Aslında harç çok kolay. Sadece muz, yumurta ve toz şekerden oluşacak. Ama öncesinde tabii ki tereyağıyla sufle kaplarımı güzelce yağlayacağım. İçerisine şeker kaplayacağım. Onları dolaba alacağım. Ondan sonra sufle harcını hazırlayacağım. Şimdi gidip şuradan birazcık sufle kaplarına bakayım.
Uzun uzun düşündükten sonra kahveli sufle yapmaya karar verdim. Böyle içi akışkan olmasını hedefliyorum ve yanına da hem böyle kıtır bademli hem de böyle krema soslu güzel böyle onu hafifletecek bir sos yapmayı planlıyorum. Fırını yüz doksan dereceye alacağım. İki farklı derecede pişireceğim. Önce yüz doksanda pişecek. Fanlı yapacağım. Daha iyi kabarsın diye.
Şimdi suflenin temellerinden bir tanesi de aslında sufle kabını çok iyi yağlamak. Hatta yağlarken bunun mesela kendiliğinden böyle yukarıya doğru izleri var ama izsizse bile böyle fırçayla kendiniz ekstra iz yapmaya özen gösterin ki sufle yukarıya doğru kabarabilsin. Tereyağını birazcık erittim. Şöyle böylece daha kolay sürülüyor. Üst kısmı, şuradaki gerdan kısmına mutlaka özen gösterin. Öncesinde şöyle bir sıvayabilirsiniz ama sonrasında tekrar çizgileri tamamlayın. En son olarak da şeker kaplayıp fazla şekeri silkeleyeceğim. Bunları buzdolabında bekleteceğim ki ısı farklılığından ötürü dışı aşırı soğukken içerisi daha biraz serbest kalacağı için ısı dengelenene kadar içerideki malzeme yükselecek. Aynen böyle bakın, hop yükseliyor. Evet, içerisinde sıfır boşluk var. Muazzam oldular. Ben bunları buzdolabında değil derin dondurucuda saklayacağım. Çok çok soğuk olsun istiyorum dışı.
Yumurta sarılarıyla şekeri karıştıracağım. Bir yandan da kahveyi hazırlayacağım. Çünkü kahveyi hazırladıktan sonra soğuması gerekiyor. Bu karışımın içerisine koyacağım. Bunun içinde bir miktar bırakacağım. Onu da sosta kullanırım diye <laughs> düşünüyorum.
Benim harcım epey kolay ama detaylı bir harç. Yaklaşık yüz gram kadar muz kullanacağım. Bir yumurta sarısı, yaklaşık üç yemek kaşığı kadar da toz şeker. Birazcık da limon suyu. Bir parça da tuz atacağız. Olmazsa olmaz. Ve blender. Şöyle güzel çalkalayalım. Yumurta sarısı da içine girsin. Sonrasında sadece yumurta beyazlarını şekerle çırpıp birbirine yedireceğim. Bir iki damla limon suyu. Çok az da tuz atacağız içerisine. Çok az. Gerçekten çok az. Ve çırpmaya başlıyoruz.
Nasıl ses öyle? Şimdi birazcık azaldı da. Oo!
Duyamıyorum. Oh!
Ben kendimi duyamıyorum ben. Bu ne ses?
Sesin gelmiyor.
Evde inşaat mı var? Bu ne?
Ne diyorsun ya? Hiç anlamıyorum ha.
Hiç sevmem. Pazar sabahları yapılan inşaat sesi gibi. Sıcak sütün içine tereyağını ekliyorum. Ardından yumurta sarılı, şekerli ve un eklediğim harca bunu yavaş yavaş yedireceğiz. Ama tabii ki önce soğuması gerekiyor.
Muz, şeker, yumurta sarısı ve bir parça limonla bir muz püresi yaptık. Hiç pişirme vesaire yok. Sonrasında klasik bir merenk gibi üç tane yumurta beyazını iki buçuk yemek kaşığı şekerle, çok fazla şeker çünkü muzdan şeker var, biraz da içinde var. E, güzelce sert bir köpük yaptık. Şimdi onu artık havasını kaçırmayacak şekilde birbirine yediriyorum. Baktığınız zaman aslında benim suflem bu kadar bitti. Çok basit, hiç beni yormadı. Evet, şöyle vuralım ki içeride çok fazla hava kalmasın, tam otursun. Sonrasında üzerini düzleyeceğim. Düzgün şekilde. Kabarması için kenarında da ufak bir böyle bir oluk yaratacağım. Suflemizi tamamlamış olduk. Bunları artık dolapta bekletebilirim.
Kahveli karışımım soğudu. Yumurta sarısına yavaş yavaş yediriyorum. Bu şimdi böyle bir sıvı haline gelecek. Ardından sos tenceresine alıp ocakta çok kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Koyu bir kıvam alacak ve tekrardan oda sıcaklığında soğumaya bırakacağım. O sırada da yumurta beyazları ile şekeri çırpacağım. Köpük haline getireceğim. İkisini birleştirdikten sonra bardaklara koyacağım ve ardından pişireceğim. Mis gibi koktu. Mis, mis, mis.
Şimdi sütümüzü tavaya alalım. İçerisine şekerle kaynatacağız. Sonra yumurta sarılarıyla krem anglezvari bir sos yapacağım. O sosun bir kısmını donduracağım. Sıcak olan kısmını da çikolatayla beraber içerisine acılı çikolata sos olarak kullanacağım. Dondurma olacak mı çok emin değilim ama ne, yani malzemem var. Denemekten de bir şey olmaz. Süt ısındı, şeker de içerisinde eridi. Şimdi bu sıcak sütü buradaki yumurta sarısına yedireceğiz. Yumurta sarısı beklerken dışında bazen kabuk oluşuyor. O nedenle sonra süzmemiz gerekecek. Yavaş yavaş yediriyoruz pişmesin diye. Şimdi altı kapalı iken şurada süzerek içerisine ekleyelim. Aynen. Bakın şurada yumurtalardan kalan beyaz parçalar var. Bunları da kolaylıkla süzmüş olduk. Şimdi karıştırarak pişireceğiz. Altı açık. Biraz koyulaşması yeterli.
Kalan e, bu krem anglezle çikolata sosumuzu da yapacağız. Çok az pul biber atacağım ama çok fazla değil. Gerçekten kaşık ucuyla böyle geriden gelsin istiyorum. Süzdüğümde de bulabileyim onları içerisinde. Hindistan cevizi içerisinde erisin. Onu da süzeceğiz. Çikolatamız vardı bitter. Onu da atacağım içerisine. Yemin ediyorum büyücü kazanı gibi bir şey oldu. Evet, biraz da çikolatamızdan katıyoruz diye böyle. Çikolata yer miyiz? Rüşvet gibi. Ya, vermeyeyim. Hadi verdim hadi tamam hadi.
Şu an elimde sadece tereyağı, çok az süt, kahve ve şeker kaldı. Bundan güzel bir sos yapmayı planlıyorum. Bence güzel olur, fena olmaz. Ha bir de birazcık da unum var tabii. Hmm, hala buralarda böyle matematik soruları gibi dolanıyor nasıl bir şey yapsam. Gerçi baharatları da koyarım ama şu an iç sesimle baş başayım. Siz de beni dinliyorsunuz.
Bir merenk yapacağım. Daha ince yapılı. Ben bunları tabii sonrasında parçalayacağım için şekillerinin benim için hiçbir önemi yok. Sadece kalınlıklarına bakıyorum. Bu bu arada bildiğiniz klasik bir merenk değil. İçerisini pudra şekeriyle yaptık. Daha yapışkan bir hali var. Ama daha hızlı kuruyacaktır. Şimdi doksan derecelik fırında yaklaşık bir yarım saat falan pişireceğim.
Evet, şimdi soğumuş olan kaplara harcı döküyorum. Bir parmak böyle bir boşluk bırakacağım ki şiştiğinde taşmasın. Sufleler fırına girmeye hazır ama ben dolapta bekleteceğim. O sırada da bademli kıtır ve sos yapmayı planlıyorum.
Bir kıvamına bakalım. Kuruma başlamış ama bak şuralarda yumuşak. Biraz pişsin Yasemin'e bakalım.
Şimdi bademler çiğ. O yüzden bunları biraz kavuracağım. Tarçın, çok az tarçın, zencefil, ee, biraz da şeker koyacağım. Onu şöyle bir harmanlayacağım. Bu sırada da burada elimde kalanlarla bir sos yapmayı planlıyorum. Azıcık tereyağım kaldı. Selam, görüşemedik bugün.
Merhaba, görüşemedik ya. Bugün çok sesli bir ortamda çalıştık. Neler yaptın ya?
Evet, evet.
Neler yapıyorsun hatta?
Yani e, sufle hazır dolapta. Kahveli sufle yapıyorum.
Kahveli.
Bir de bir sos yapacağım. Şey böyle krema tarzı.
Nice. Ben bu kadar malzeme artacağını düşünmüyordum. Sosla vesaire.
Hı hı.
Malzemem artınca artık kalan yumurtaları değerlendirmek için oraya bir tane merenk yaptım. Yumurtalı krem anglaise yaptım.
Hmm.
Yaptım da yaptım. Yumurta ve sütle ne yapılabiliyorsa her şeyi yaptım galiba.
İyi yapmışsın valla, ben de basıyorum tuşlara ama işte bugün on dokuz liralık bir alışverişim olduğu için <laughs> bademler şekerle birlikte ve baharatlarla beraber kavruldu.
Güzel güzel.
Şimdi sertleşti. Sertleştiği için rondoya alabiliyorum. Çok fazla parçalamayı düşünmüyorum. Şöyle bir iki kere çektireceğim. Şöyle, of mis gibi koktu. Tamam.
Evet, şimdi fırını iki yüz dereceden yüz doksana indirdim ve doğruca fırına. Şimdi on iki on üç dakika bekleyelim.
<laughs> Böyle istemeye geliyorlar gibi. <laughs> Zaten kendini belli ediyor. Kahveli sufle yaptım ve bir kahve sunumu şeklinde size sunmak istedim. Suflenin içerisinde o kahve tadını kesinlikle alacaksın. İçi biraz sulu. Sanki sütlükteymiş gibi bir sos hazırladım sana. Peki o sosun içinde ne var? E, tereyağı ve unla kavurdum. Bir roux yaptım ve ardından içerisine biraz su, biraz süt e, ve sufleden kalan çok az bir yumurta sarılı karışımım vardı. O böyle kahveye biraz daha e, hafiflik verecek, şeker dengelemesi yapacak. Çıtırı da olması için yanına bir badem çıtırı yaptım. İçinde zencefil ve tarçın var. E, şekerle birlikte tavada kavurdum ve ardından rondodan geçirdim. Hepsinin uyumu bir aradayken güzel. Sufleden bir kaşık aldıktan sonra içerisine sostan ve üzerine badem kıtırı koyduğunda gerçekten yediğin şeyden çok zevk alacaksın. Afiyet olsun.
Huu, yanıyor. Evet. Muzlu sufle. Benimki içerisinde un ya da başka bir bağlayıcı malzeme yok. Muzun kendi nişastası var ve sadece yumurta, şeker. Başka hiçbir malzeme yok. Üzerine de bir parça muzu karamelize ettim, koydum. Yanında acılı, çikolatalı, bol baharatlı, hatta birazcık da Hindistan cevizi tadında tarçınlı bir çikolata sos var. Bu çikolata sosu yapmak için aslında bir krem anglez yapmak yoktu aklımda. Ama sonra baktım ki yumurta sarım var, neden olmasın dedim. Yumurta sarısıyla bağlarken bir de arttırdığım krem anglezle bir tane dondurma yaptım. Kalan yumurta beyazlarından da bir merenk çıtırı yaptım üzerine. Hepsi bu kadar. Üzerindeki kapak biraz sert, altı yumuşak. Muzlu üstle beraber yersiniz. Sonrasında çikolata sosu doldurun içerisine. Yandan da soğuk dondurmayla afiyet olsun.
Tıpkı Yasemin'in videonun başında söylediği gibi
Fırından çıktığı gibi sufle tüketilmesi gerekiyor biliyorsunuz, böyle şiş şiş oluyor. Önünüze geldiğinizde muhtemelen sönük olacaktır.
az önce videoda gördüğünüz çok güzel kabardıklarını, hala sıcaklar ancak sönmüş durumdalar. Biz şimdi değerlendireceğiz.
Keşke böyle hemen onu yiyebilsek ama dediğimiz gibi prodüksiyon birazcık Zahmetli olduğu için bunlara mecburuz. Abone olup bu işi daha hızlı yapmamıza vesile olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir de bir like'ınızı alırız. Bizim jüriliğimiz düştü diye biliyorum ama kimse bizi sallamıyordu en son. Kötü yorum da yapılmadı hakkımızda ya, ben anlamadım. Sevgili seyircilerimiz, yanlış anlaşılma olmuş olabilir mi acaba? Siz seyirci kazananını seçiyorsunuz. Biz burada kazananı, gerçek kazananını seçiyoruz. Yani o yüzden bize hala kötü yorum yazabilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Biz çünkü alıştık. Kötü yorum atın lütfen üstüme ya benim. Lütfen. Kötü yorum olmayınca çünkü ben kendimi sanki kötü bir şey yapmışım gibi hissettim. Kötü yorum olunca güzel bir şey yapmış gibi hissediyorum. O yüzden devam edin lütfen kötü yorumlarınıza.
Her ikisi de bana şunu hatırlatıyor. Restoranlarda bir maliyet hesabı var ve ucuza mal edip o tabağı bazen iyi göstererek fiyatını arttırıyorlar ya. Aslında her iki tabakta da o var.
Türkiye'deki çoğu insan hafif böyle sunumlarda gördükleri keke sufle diyorlar. Böyle zincir restoranlarında gördüğünüz sufleler hiç değil. Tam olarak sufle bunlar.
Bu tarafın koku deneyiminde tabii ki de en baskın nota muz kesinlikle. Burada da granül kahve.
Hmm.
En baskın koku muzdu ama burada üç katmanın buluşması var. Çikolata, dondurma ve muz.
Bu tarz yan ürünlerle daha iyi gideceğini düşündüm ilk sufleden. <laughs>
Dondurma çok başarılı. Merenk gerçekten tahminimden iyi çıktı. Ve sadece merengi birazdan orada duruyor bütünü, ondan da alacağım. Yani o merengi o derece beğendim.
Bu kadar ucuza dondurma yapılabiliyorsa vallahi siz sadece bunun tarifini yapın ya. Bunun üstündeki merenkle birlikte inanılmaz güzel olmuş yani. Bence muhakkak deneyin bunu. Ben deneyeceğim çünkü.
Ancak çikolatadaki acı bence
Oo.
Oo!
herkes için acı.
Ben bu acı turşuları böyle löp löp ağzıma atan insanım ama bu böyle bir acı olmaz ya.
Yani bir tatlıda kullanılacak acılıktan daha üst bir notada.
Ama tabii ki de yiyeceğim.
Yukarıya kabaran şeyde evet tereyağının katkısı vardır muhakkak ama tereyağının o daha çok sulu tarafı aşağıda kalıyor ve aşağıdaki kaşıklarınıza saf sanki o mantının üstüne tereyağı dökülür ve kaşığınızı mantının üstüne batırırsınız ya, o tereyağı deneyimini alıyorsunuz. O bir suflede yakalamak istediğim bir şey değil.
Ama birbirlerindeki uyum, dondurma ile uyumu müthiş. Dondurma ile çikolatayı ayrıca bir tatlı olarak sunsa müthiş olur.
Unsuz olduğu için ve ilk defa denediğim için bir garip bir deneyimdi benim için. Yani şundan sonra daha iyi değerlendirmiş olacağım bunu.
O Ferhat'ın üzerine şeker kabarttığı muz bu dondurmayla ayrıca çok iyi gider bu arada. Hani sadece sufle için değil, ayrı bir tatlı olarak.
Hmm.
Instagram restorancısı şovu başarısızlıkla sonuçlandı.
Kahveli sufleyi içine badem döküp sabaha kadar yerim.
Kaliteli kahvelere göre daha ucuz olduğu için değil ama granül bir kahve olduğu için çekincem vardı tadının çok baskın olacağıyla ilgili. Dalgona kahvesinin zehirliği vardır ya, bu resmen granül kahveyle yapılabilecek en iyi tarif gibi bir şey olmuş.
Sufleyi böyle yerken o verdiği zaten kıtırlık hissi bambaşka bir Bir yere götürüyor seni. Ama kendi içinde de sadece bunu denediğin zamanda da inanılmaz güzel bir şey alıyorsun böyle. Şekerle ve baharatlarla uyumu inanılmaz güzel olmuş. O yüzden de sufleyi bir adım öne taşıyor.
İri ve toz parçalardansa sadece iri parçaları tercih ederdim. Çünkü o tozun kumsuluğunu burada aramıyoruz bu deneyimde. İri parçalar daha böyle crunchy bir... E, şimdi crunchy dedim diye kızanlar olur. Ne, ne denir ki ona? İri parçalar çünkü o çıtırtı deneyimi yaşattırıyor.
Muzlu sufledeki üçlü kombinasyondan ziyade kahvelideki üçlü kombinasyon daha çok hoşuma gitti. Daha birbirleriyle uyumlu olduklarını düşünüyorum. Ve muzlunun yanındaki yan elementler onun kademesini düşürürken bu taraftaki o badem açıkçası sufleyi bayağı yukarı çıkarttı. O yüzden kahveli sufleyi seçiyorum.
Yine baktığımızda aslında farklı elementleri suflede buluşturma var ikisinde de. Ancak ben bugün önümdeki iki tabaktan bu taraftakinde daha fazla doğru gördüğüm, deneyimlediğim, kokladığım için hepsi birlikte tüm deneyimler, görsellik de buna dahil, ben bu tabağı seçiyorum.
Ferhat burada sosuyla çok fazla risk aldığı için beni çok cezbetmedi ve beni biraz itti. Ama burada bademin ve sosun çok büyük katkısı var sufleye. O yüzden oyum Yasemin'den yana.
Kaça olsa yaparsın'ın ikinci bölümünün sonuna geldik ve bu sufle bölümümüzün kazananı oy birliğiyle Yasemin sensin, tebrikler.
Tebrikler.
üç sıfır. Bakalım seyircimiz nasıl seviyor? Görselleri lütfen tabaklarınızın oylayın. En çok beğendiğiniz tabağı yorumlarda belirtin ki gelecek bölümün başında bu bölümün seyirci kazananını açıklayacağız.
Evet, bu arada tabii ki tadına bakamıyorsunuz. Keşke baktırabilsek tadına ama siz sadece gördüğünüzü ve e, o görselliği yorumlasanız yeterli bizim için. Teşekkür ederiz bu arada yorum yazan herkese.
Teşekkür ederiz. Bayağı güzel yorumlarınız var.
Evet.
Geldik bu bölüm için son bir hatırlatmaya. Ferhat sen bugün yirmi üç lira on üç kuruş harcadın. Yasemin sen de yirmi lira beş kuruş harcadın.
Gereksiz.
Evet.
Ferhat senin önümüzdeki bölüm için kalan bütçen, yani önümüzdeki dört bölüm için kalan <laughs> bütçen daha doğrusu, hepsini harcamak istemezsen doksan altı lira yirmi beş kuruş.
Haftaya beş lirasını harcarım.
Yasemin senin de doksan altı lira otuz dokuz kuruş.
Bayağı yakınız.
Eşitlemişiz bayağı, evet.
Bayağı yakınsın.
Aramızda altı, altı kuruş gibi bir şey var galiba. on kuruş mu var? Bir şey var.
Kuruşlar oynuyor. Tabii ki altı bölüm sürecek bu maceranın gelecek bölümü için biz yine buradayız.
Hep buralardayız.
Evet, abone olmayı ve
Likelamayı, yorum yapmayı, zaten bol bol yorum yapıyorsunuz ama bir de paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.